Xmax yağ değişim uyarısını sıfırlama. iki bin on dört iki bin on yedi kasa. Motorumuz iki bin on altı A B S iki yüz elli. Trip düğmesine yağ uyarısı görünene kadar basıyoruz. Yağ uyarısı göründükten sonra reset düğmesine üç saniye basıyoruz. bir, iki, üç. Yağ uyarısı yanıp sönüyor. Ama yağ uyarısı, bakın motor on yedi bin kusurda, on yedi bin değil, burası yağ uyarısı. Yağ uyarısı ekranında bunu yapıyoruz. Tekrar üç saniye bastık, yanıp söndü. Bir on beş yirmi saniye daha bıraktıktan sonra tekrar basıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, üç bin kilometreden sonra on üç kilometrede eski yağla gezmişiz. on beş saniye basılı tuttuktan sonra bırakacağız. Bıraktığımızda buranın sıfırlamış olması gerekiyor. Ben konuşurken saymadım ama herhalde on beş yirmi saniye olmuştur. Bıraktım. Sıfırlamadı. Tekrar basıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, üç, on dört, on beş, sıfır. on beş saniye basıp bıraktığımızda sıfırlıyor. on sekiz yirmi saniye ya da daha fazla basıp tutup da bırakırsak sıfırlamıyor. Bunu da tecrübe etmiş olduk.